Sessizliğine uğramam. Ee, bugün puding yapacağım çocuklara. Onu da canlı yayında yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Önce sütünü çıkartacağım ama sütü nereye koydum onu bulamıyorum arkadaşlar. Ee, canlı yayın olduğu için canlı yayını başlattıktan sonra malzemelerimi topluyorum. Aldığımız süt nerede yazacak işte burada. Şimdi nerede küçük teneke? Bakıyorum kimler yazmış. Evet arkadaşlar, daha kimse yazmadığı için biraz daha bekleyebilirim. Kübra Hanım geldi yayınıma, hoş geldi. Sefalar verdiniz Kübra Hanım. Aleyküm selam Kübra Hanımcığım. Nasılsınız, iyi misiniz bugün? Bugün kendi pudingimi Lal Hanım gelmiş, selamlar. Ne pişiriyorsunuz bu saatte? Bu saatte puding pişireceğim. Kendi hazırladığım pudingi. Saatte diye yazılır. Ha, saatte değil saatte. Neyse bu tür, e, bu tür şeylere takılmıyoruz arkadaşlar. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Ee, birkaç gündür içeriklerimi çok sıkı takip ettiğinizin farkındayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, evet arkadaşlar, şöyle bir mesajlarınıza bakıyorum. Siz yazmaya devam edin, ben kaşığımı alayım buradan.
Tüpümüzü yakıyoruz. Şu an altı kişi izliyor bizi. Hoş geldiniz.
Oğlum video çekiyorsun anne. Kaç takipçin bağlı?
Kızım da gel. Anneciğim şu an on iki arkadaşımız bağlı yayınımıza.
Hangi arkadaşlar?
Ee, dediğim gibi arkadaşlar, önceki içeriklerime bu kadar yoğun ilgi göstereceğinizi bilemiyordum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Özellikle abla Ramazan'ı nasıl geçti? Lalcim Ramazan'ım Allah'a şükürler olsun çok güzel geçti. Oruçlarımızı tuttuk, dualarımızı ettik. Bütün insanlık için, zorda kalan, darda olan herkes için dualarımızı ettik. Hatim yaptın mı hiç? İnşallah Allah nasip ederse çok az kaldı Kur'an-ı Kerim'im. Baklava yapmadınız bir türlü. Ee, Kübra Hanımcığım baklava inşallah birkaç güne kadar kadınlarla birlikte yapacağız. Zaten bu iş tek başına yapılacak bir şey değil. Biz kalabalık aile olduğumuz için fazla fazla yapıyoruz. Allah kabul etsin cümlemizin inşallah. Arkadaşlar hazır puding yapmak istiyorsanız iki yemek kaşığı kakao bırakabilirsiniz. Arkadaşlar izlerken lütfen like atmayı unutmayın.
Anne ne yapıyorsun?
Kanala abone olmayı da unutmayın.
Anne bugün yemekte ne yapıyorsun?
Aşkım bugün ee, şey yapacağım. Hazır puding yapacağım ben. Hazır puding değil, pardon.
Oo! Takipçilerin ne mi yapıyorsun?
Allah kabul etsin. Allah cümlemizin oruçlarını kabul etsin. Cümlemizin. Serkan selam selam Serkan Bey, hoş geldiniz yayınıma. Yok Lal, ben yapmayı bilmiyorum. Ee, Tuğba Baki la bekletme karıştır. <laughs> Tamam Tuğbacığım. Hemen haklısın gerçekten. Öyle mesajlara dalınca böyle oluyor işte. Evet arkadaşlar, Allah'a şükürler olsun. Çok Ramazan geçirdik. Çok huzurlu geçti. Rabbim herkese nasip etsin böyle huzur içerisinde. Ramazan'ın huzurunu Rabbim baki kılsın bütün inananlara. Tuğba Baki. <laughs> Ay Tuğba Hanım gerçekten çok güzel bir noktaya değindiniz. Yoksa dibi tutacaktı. Şimdi de nişastamı ekliyorum. üç yemek kaşığı da nişasta ekleyeceğim. Tuğba Hanım bize kızmasın. Tekrar çeviriyoruz. Görüyorsunuz ki Tuğba Hanım. <clears throat> Ee, abla oruçların kabul olsun. Amin inşallah. Amin Tuğbacığım cümlemizin. Rabbim herkesin yüreğinden geçen bu e, mübarek cuma gün, e, cuma günü diyorum, Ramazan günlerinde biliyorum insanlar daha çok Allah'a yaklaşıyor, daha çok dua ediyor. Allah hepsinin dualarını kabul etsin inşallah. Yuvalarına huzur versin, yüreklerine. O ne abla? Sabahattin Bey soruyor. Puding. Puding yapıyorum çocuklara. Abla kaç yaşındasın? Ablacığım ben otuz sekiz yaşındayım.
Bak Tuğba, karıştırmayı bir saniye olsun e, bekletmiyorum. Sen kızmayasın diye. Niye Tuğbacığım? Niye şaşırdın? Ben on iki. Aa canım benim. Benim oğlumun yaşındasın. Çok öpüyorum seni Tuğbacığım. Yani neye şaşırdınız o kadar ne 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 dediniz? otuz sekiz yaşında olmam mı sizi bu kadar şaşırdı? <laughs> Sabahattin de on iki yaşında. Bisküvili pasta mı yapacaksın? <clears throat> Kübracığım hayır. Sadece puding böyle kaplara koyacağım. Üzerine de ceviz serpiştireceğim. Çocuklara ikram edeceğim.
Birisi.
Tatlım ki kaldır o kağıdı.
Birisi anne.
Abla oğlum oruç tutuyor mu? Canım Allah'a şükür biz ailecek hepimiz tutuyoruz. Arkadaşlar izlerken like atmayı unutmayın lütfen. Ben gördüğünüz gibi Tuğba'nın korkusundan sadece karıştırıyorum. Maşallah. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu akşam özellikle bu Kadir Gecesi'ne yaklaşan gecelerde bol bol dua edin. Bol bol dua edin. Çünkü bu geceler, Ramazan geceleri gerçekten ele geçmez bir nimet. İnananlar için söylüyorum. Abla kağıdı tencereye koyacak sandım. Yok, o benim kızım yaptı Tuğbacığım. Sizlere göstermek istedi. Üzerine bir şeyler yazdı. Lal ben like attım abla. Teşekkür ediyorum Lal'cığım. Lal'cığım. Çok sağ ol bir tanem. Beğenileriniz, beğenileriniz için ayrıca teşekkür ediyorum hepinize. Ee, bu arada e, gerçekten önceki içeriklerimi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bir gecede baya baya bir izlenme almışım kanalımı şöyle bir takip ettiğim zaman YouTube Story'de. Sabiha Peker, adamsın canım ablam. Teşekkür ediyorum Sahi, Sabihacığım. Rabbim yüreğinden geçen bütün güzellikleri avuçlarının içine bıraksın inşallah bu mübarek gecenin hürmetine. Bu gece arkadaşlar içimden herkese dua etmek geliyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize, değerli takipçilerime. Çıktığım bu yolda beni yalnız bırakmayan herkese, bu saygın kitleye, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Başka kimler yazıyor? Lal bana da dua et. Lalcim her zaman bir tane. Yüce Rabbim tarifi imkansız mutluluklar nasip etsin sana inşallah. Abla oğlunun sınavları başladı mı? Evet bir tanem. Biz sınav haftasındayız.
Oğlumun sınavları başladı. Biraz oruçtan mıdır? <clears throat> Durun ateşini kısayım şunun da sohbetimize devam edelim. Yanmasın diye. Yoksa Tuğba bizi mahveder. Heh. Ay tüpü tersten kapattım. Bir saniye arkadaşlar. Dönüş yapıyorum size. <clears throat> Kübracığım, Rabbim yar ve yardımcın olsun bir tane. <clears throat> Herkesin. İnsanlar gerçekten çok darda, çok sıkıntılı olan arkadaşlarımız var. Allah hepsine yardımcı olsun. Ben çok yorgunum bedenen, ruhen. Lal, her şey bir sınav bu dünyada bir tane. Allah her insanı farklı şekilde sınar. Bazen Rabbim göstermesin, kimi eşiyle sınanır bu dünyada, kimi çocuklarıyla sınanır. Ee, kimi komşusuyla, bak hiç alakası yok, komşusuyla sınanır, kimi kaynanasıyla, kayınpederiyle. Ama mutlaka Allah sabredenlerle beraberdir denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Allah sabredenlerle beraberdir denilmiştir. Nitekim uğruna dünyaları yarattığı Resul-i Ekrem Efendimiz ne kadar sıkıntılar yaşamıştır, ne kadar sorunlarla karşılaşmıştır hayatı boyunca, tebliğ dönemi boyunca ne kadar e, acı olaylarla karşılaşmıştır ki Taif hadisesi bunun en önde geleni. Onun için arkadaşlar hiçbir şekilde içinizi daraltmayın. Hiçbir zaman ne olacak, ne yapacağım diye tereddüte düşmeyin. Sadece Allah'a bırakın. O en iyi gören, gözeten, yeri göğü yoktan var eden yüceler yücesine güvenin, tevekkül edin. Her şeyin hayatınızda nasıl değiştiğini göreceksiniz zaten. Muhakkak öyledir. Biz de sınavımızı hayırlısıyla tamamlarız inşallah. İnşallah bir tane. İnşallah. <clears throat> Önemli olan şu dünyada bakın vicdan rahatlığı. Vicdanınız rahatsa her şey yoluna girer. Vicdan rahatlığı çok önemli arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sizin daha yaşınız ne, başınız ne, hepiniz öğrencisiniz ya. Bu yaşta bu tükenmişlik olur mu?
Tamam abi. Hakim abi ben. Tamam abi. Tamam. Şimdi arıyorum Hakim abi. Arıyorum bana ne kadar
İşte böyle arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir şekilde o vesveseci şeytanın vesveselerine aldanmayın. Sizi daraltmasına izin vermeyin. Yüreğinizi daraltmasına, hayatın çekilmez olduğuna sizi inandırmasına izin vermeyin. Çünkü böyle bir şey yok. Allah varsa her zaman umut vardır ki o bakidir.
Hakim o zaman tanışırız hemşerim.
Tuğba Baki abla görüşürüz. Görüşürüz Tuğbacığım. Gizli çıkarken abone olmayı unutma tatlım.
Oturalım ya ben oralarda olur orada çok lazım olur sana.
Onları al.
Yakmadım Tuğbacığım, yakmadım. Bak şu an dibini hissediyorum. Daha dibi tutmamış. Bir de kısık ateşte pişiriyorum tatlım benim.
Ne?
İşte böyle arkadaşlar. Oldum abone. Teşekkür ediyorum Tuğbacığım. Çok kıymetli sizin takibiniz benim için. Çok teşekkür ediyorum. Kısa sürede kocaman bir aile olduk sizlerin sayesinde. Tamam, ben yanlış görmüşüm. Aa, acaba internet mi yavaşlıyor da benim e, çırpıcım içinde kalıyormuş gibi görünüyor. Takipçilerim daralmışlar. <clears throat> Diyorum ki Allah'a inanın, Allah'a güvenin. Değil mi hayatım?
Aynen.
O olmazları olduruveren yüce güce güvenin. Yüce yaratıcıya sığının. Bir de göreceksiniz ki yepyeni bir güneş doğmuş üzerinize. Hayat o kadar farklı ki, o kadar güzel bir güne uyanmışsınız ki. Yani bunun nasıl olduğunu sizler bile fark etmeyeceksiniz. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet vardır. Kun feyekun diyor. Allah ol der ve olur. Her zaman bu yüce ayetin bilinciyle. Şimdi iyi tekrar. Tamam, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar arada uyarırsanız çok sevinirim. Çünkü bazen gerçekten böyle e, internet donabiliyor. Mesajlarınızı bekliyorum. Şimdi bu pudingin neyi eksik? Şekeri eksik. Şekerini niye sona bıraktım? Çünkü unuttum. Oğlum şeker kavanozunu verir misin bana? Bir de dik yürü bak, kambur olacaksın. Şeker kavanozu. Teşekkür ediyorum. Kaşığımı da alayım. İnşallah arkadaşlar sizlerle beraber çok çok daha iyi, çok çok daha güzel videolar çekeceğiz. Yazın zaten full doğada yemeklerimi yapacağım.
Beni soruyorlar.
Şimdiden takip edenler çok şey kazanır. Hem görsel olarak hem de sahura tabii ki uyandırırım oğlum.
Beni soruyorlar.
Biraz şey yemeyecek misin? Puding, bir kase. Yeseydin be bebeğim.
Buzdolabına koy.
Buzdolabına koyacağım şimdi.
Doğru yap.
Abla iftara ne yemek yaptın? <clears throat> Tatlım bugün iftara e, güveç yapmıştım. E, bir de pilav.
Abla galiba bir ben kaldım. Yok hayır bir tanem, şu an üç kişi bizi takip ediyor. Arkadaşlar arada böyle izleyip çıkıyorlar. Demek ki belki sohbetimiz sarmıyordur kendilerini ya da bir şeyler yazarlarsa onların da mesajlarına cevap veririm. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Puding yapılırken dibi tutmasın diye sürekli karıştırmak zorundasınız. Ya niye hazır alıyoruz ki biz? İşte ev yapımı çok daha güzel oluyor. Tam kıvamında. Bakın ne güzel kıvamı tutuyor. Mesajlarınızı bekliyorum. Kübra Hanım nereye ayrıldı acaba? Aslında biraz daha geç saatlerde canlı yayın başlatırsam çok daha fazla
Ben telefonuma bakayım.
izlenme alacağını düşünüyorum.
Yok yok.
Tamam arkadaşlar, benim de pudingim bitti. Ee, burada ben de yayını sonlandırıyorum. <clears throat>
Baba.
Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Güzel mesajlarınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Aslında
Yeni bir arkadaşımız like atmış. Ona da ayrıca canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bakın ben şu arkadaşım işletmiyor.
Aa, başka ne mesajlar? Acaba internet mi dondu da mesajlarımı alamıyorum, yoksa siz mi yazmıyorsunuz?
Evet, biliyorsun kızım yazabilirsin her şeyi. Çok kolay. Bak yavaş yavaş öğrensin. Hatta bir sürü var burada.
Onu anlayamadım. <clears throat> En son içinin çok daraldığını yazan bir arkadaşımız vardı.
Mesela bak bu A var. A var.
O eğer hala da izliyorsa yazdığı mesaj çok dokundu bana. Lütfen içinizi daraltmayın arkadaşlar. Lütfen Allah'a inanın, Allah'a sığının. Başka bir şey yapmanıza inanın gerek yok.
Mesela
Sadece o mutlak güç ve kudret sahibi yüce güce inanın ve ona sığının. Her ne sıkıntınız varsa lütfen. Bakın göreceksiniz hayatınızda ne mucizelerin gerçekleştiğini göreceksiniz zaten. Ee, bunu öyle laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten en zorlu anlarımda bile sığındığım o yüce güç o kadar güzellikler yaratıyor ki nasıl olduğunun ben bile farkına varmıyorum. Ama Allah dilerse her şey olur.
baba bak yazıyor.
İçinizi daraltmayın. Arkadaşımızın ismini de atladım.
Tamam yazmıyorum. Tamam kızım.
İsmini bulabilseydim şu an okuyacaktım. Ee, Rabbim ne kasvetli ne sıkıntı varsa gidersin inşallah.
E, E, O.
O ekranın önünden böyle tane tane kalpleriniz geçiyor. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun benim güzel takipçilerim.
Da, da, da,
Ben buradayım Kübra Hanımcığım, buradaymış. Hoş geldin Kübra'cığım. Sen yoksan her şey eksik kalıyor Kübra. Sen geldiğin zaman böyle bir güneş gibi doğuyorsun kanalıma. İnan bana gerçekten eksikliğini hissediyorum Kübra ya. Kanalı açtığım günden bu yana hiç yalnız bırakmadığın için olabilir mi acaba? Ama parmaklarınız yoruldu galiba. Pek bir az yazar oldunuz. Hadi bakalım.
Ma, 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 baba, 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 şuraya yazdığım her şey oldu.
Hı.
Şuraya yazdığım her şey oldu.
Ama bir şey olmadı, çizgi çizgi çizgi.
Telefon çaldı. Ha, telefonunuz çaldı.
Baba şuraya E yazmış.
Cevap vermeyin. Canlı yayındayken ben kimse telefonlara cevap vermesin
T.
T'yi nasıl okudun?
lütfen.
Baba ya bunu boş ver, bunu, bunu okusana, bu gerçek yazı değil, yazı yazdım.
Evet.
Bir tane yazı yazmaya çalıştım, o da olmadı.
Güzel cezanı yapmış bir
Arkadaşlar şöyle bir yarım saat olsun da ben de kapayım ya. Son bir on dakika daha sendeyiz. Tamam Kübra'cığım. Bendesiniz ama telefonlara cevap vermeyin o kadar ya. Canlı yayın yapıyoruz nihayetinde burada.
Baba sen şu...
Şöyle bakıyorum yeni mesaj yazan arkadaşlarımız.
Aa baba, aa baba, bunların şeyini sarı kalem, sarı kalem.
Şu an bizi izleyen üçüncü arkadaşımız. Siz de bir mesaj gönderseniz de kim olduğunuzu anlasak.
Bunların sarı kalem, sarı kalem.
Bu üst üste yazıyor baksana. Bunlar boya yapacak.
Bakın son dokuz dakikam kaldı. dokuz dakika sonra ben canlı yayını sonlandıracağım. Kız pişmiştir artık. <laughs> Kübra'cığım, Kübra'cığım. Pişse ben anlardım zaten. Ateşi o kadar kısık ki. O kadar kısık ki sabaha kadar kalsa pişmez bu, emin ol. Biraz da canlı yayındayken bir şeylerle uğraşmayı seviyorum ben. Onun için ateşini kısık tuttum, çok kısık.
Baba, şuraya çizebildiğin kadar.
Hadi arkadaşlar mesajlarınıza ne oldu böyle?
Baba buraya çizebildiğin kadar
Ben bilmiyorum ki sen çizeceksin.
Çizebildiğin kadar bak.
Arkadaşlar sizlerde ne vardı bugün iftara? Kübra Hanım. Bugün neler pişirdiniz? Bayram hazırlıkları nasıl gidiyor?
Anne.
Eski bayramları özlüyor musunuz? Çocukluğunuzun bayramlarını. Artık bu zamanın çocukları da bayramlarda sevinmez oldu ya. Vallahi biz sabah bayramlarını iple çekerdik şey akşamda. Gamze gelmiş. Selam aleyküm selam Gamzeciğim. Hoş geldin tatlım.
Baba.
Kimse yazmadığına göre demek ki kimse o eski Ramazanları özlemiyor anlaşılan. Fırında tavuk, patates, pilav, cacık, soğan dolması. Soğan dolması. Oo, baya bir uğraşmışsınız Kübra Hanım. Misafiriniz mi vardı yoksa kendinize özel mi yaptınız bu ağır menüyü? Yani soğan dolması bana göre o soğanların pişirilmesi, tane tane üst üsten geçirilmesi falan biraz zor olacak herhalde. Like'larımız iyi bu akşam ya. Az kişi bağlanmasına rağmen yedi yedi beğeni oldu. Ne haber ablam? İyidir, teşekkür ediyorum Gamzeciğim. Sen ne yapıyorsun? Aa, kolay mı? Demek ki ben çocuklarla uğraşamıyormuşum.
Bu kız vücudunu ezberle bak. Baba, bu kız vücudunu ezberle.
Hmm, evet misafirim vardı. Allah eksikliklerini göstermesin. Ramazan aylarında misafir gitmeyen evin bereketi olmaz derlerdi büyüklerimiz.
Baba, bu kız vücudunu ezberle. Baba, kız vücuduna bakar, kız vücuduna
Ee, Allah misafirin aslında normal zamanlarda da
Hemen ezberledim kızım.
Ama çizmeyi ezberle.
misafirsiz evin bir bereketi olmaz.
Ama baba çizmeyi ezberle.
Misafir çok iyi.
Tamam kızım. Öyle ezberledim.
Misafir gidilen ev de iyi evdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Sen ama baba görüyor musun? Burayı ezberle.
Kızım bilmiyorum nasıl ezberleyeceğimi. Vallahi bilmiyorum ya. Kızım bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Gamze ben güzel yapıyorum. Dolmayı mı Kübra Hanım?
Baba sen benim el hareketlerime bak.
Ha,
Bakmıyorsun, bakmıyorsun, bakmıyorsun.
afiyet olsun.
Bilmiyorum, bilmiyorum,
Her yörenin kendine ayrı bir Ramazan karşılama, Ramazan bayramı karşılama adeti vardır.
bilmiyorum, bilmiyorum diyerek
İşte bazıları kümbet yapıyorlar. Onu Mersin'de görmüştüm ben, komşumuz Ramazan kümbeti yapıyordu.
el hareketlerime bakmıyorsun.
Ee, bizde mesela kete dediğimiz çörekleri yapıyoruz.
Bakın kızım bilmiyorum. Ben valla bak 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 ben hiç çizdim bak. Yani ben doğru diyor ama Bir yeter artık.
Abi bu ne?
Puding anneciğim.
Ama ben bilmiyorum çizimi.
O he mi? Yedin mi?
Anneciğim biraz pişsin vereceğim. Bunu bir de kendim yaptım. Hazır puding değil.
Cidden mi?
<clears throat> Evet.
Ha. İki sakızlı muhallebi yapmamışım hadi hadi bitti mi?
Sakızlı muhallebi mi yapacaktın gene? Ay yok canım ya, sakızlı muhallebi güzel değil her gün her gün.
Yok yaptım artık. Artık güzel oldu. Anne yarın çiğ falan.
Çok yaşa anneciğim.
Yarın çiğ yiyecek bir şeyler yapar mısın anne?
Tabii ki yaparım annem, yap. Sesin. Hayırdır, kim kimi nereye davet ediyor? Biri ben gelirim diyor, diğeri ben de geleceğim diyor.
Ne ben?
Arkadaşlar ben yarım saati beklemiyorum. Zeynep abla nasılsın? Teşekkür ediyorum Gamzeciğim. Sen nasılsın tatlım? Dersler nasıl gidiyor? Evet değerli izleyenler, burada canlı yayınımı sonlandırıyorum. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gamzeciğim iyi gittiğine çok çok sevindim. Allah'a emanet ol bir tanem. Rabbim sana da zihin açıklığı versin. Çok teşekkür ederim izlediğin için.